Ee, uzaktan eğitim sizce verimli oluyor mu?
Hayır, hiç verimli olmuyor. Boş boşuna yapıyorlar bunu.
Neden verimli olmuyor sizce?
Verimli olmuyor derken mesela hani bende dört çocuk var, hani hiçbir tanesi düzgün bir şey öğrenemiyor.
E, peki yüz yüze eğitimin başlamasını ister misiniz?
Tabii ki başlarız. Tabii ki isterim.
Yok, bizi göremiyoruz maalesef. Bizim evde internetimiz yok, telefonumuz yok, tablet yok, benim durumum yok. Oğlum birinci sınıfta da eğitim alamadı. Şu anda da alamıyor. Televizyonda da dikkat çekmiyor diye izlemiyor. Bir tane çocuğum var.
E, peki yüz yüze eğitimin başlamasını istiyor musunuz?
Evet, çok istiyorum. Çünkü evde olmuyor. Evdekiyle okuldaki öğretmenin verdiği dersle evdeki bir olmuyor. Mesela telefonumuz olsaydı internette öğretmenlerinin sesini duyuyorlar, e, ders yapıyorlar ama olmadığı için dinlemiyorlar, yapmıyorlar. Yok, verimli bulmuyorum.
Dört aydır kızım okula gitmiyor. Vallahi zor.
Sizin de öğrencileriniz var.
Tabii.
Peki yüz yüze eğitimin e, başlamasını ister misiniz?
Zaten ben başlamasını ben geçen müdürün yanına çıktım dedim. Kızım geride kalıyor. Dedi bu, dedi bu hastalık dolayıyla ben şey demiyorum dedi.
Zor. Benim de çocuklarım var ama ders çalıştıkları yok yani.
Peki yüz yüze eğitimin verilmesini istiyor musunuz?
Şu an yok, istemiyoruz. Hani tehlikesi var. Evet, görüyoruz. Mecburen görmek, görmesi lazım. Yoksa çocuklar zaten eğitimden uzak kalıyor.
E, eğitim süreci şu an biliyorsunuz pandemiden dolayı uzaktan veriliyor.
Evet.
Sizce bu verimli oluyor mu? Memnun musunuz?
Yok, hiç verimli olmuyor. Çünkü benim çocuğum daha okul öncesi ana sınıfı olduğu için hiç verimli olmuyor. Bazen girmiyoruz çünkü internet yetmiyor. Öyle giremiyor. Tabii isterim. Anneler için çünkü çok faydalı. <laughs> Üç çocuk annesi olduğum için benim için çok zor çünkü üçüyle baş etmek. Yani yüz yüze daha mantıklı, daha güzel.
De bir tedavidir aslında, yani insanın gelişiminde sonuç olarak okuma yazma ve okuma yazmayı çözümsel olarak sunabilmek alanında bir emek demeyelim de yani bir yapıcı durum olur. O yüzden eğitimin önemsenmesi lazım. Yoksa yani bilmez yani, ben de diye bir şey diyemem zaten ben.